Side Sage.
CT.
Spike planted.
Çok ilginç maç ya.
He's gonna revive. Have one.
Cover going out.
Have a flash?
One enemy remaining.
Let's go.
Zeki çocuksun, zeki çocuksun.
Bak çok trollüyoruz, ben adam vuramıyorum ha. Trollüyoruz.
Gel gel, aldı beni, gel.
Gözlerini kapatalım.
Abi kör kör vurdu Sami.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Hızlı bittiği için.
What?
Nice bro.
Bakkal amca, bakkal amca.
Kanka 3 var ya, konuşamıyorum.
Geliyor. Helal. Helal.
One enemy remaining.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay. Orospu çocuğu vay.
It's a fucking kindergarten.
Spike yerleştirildi.
Ben de geçeceğim.
Tamam, baltayla iyi oynuyor. Hissettim biliyor musun?
Oğlum çok fena vurdum, bir şey diyeyim mi?
Of, çıkışa bak ya. It's me, it's me.
Obviously it's B, you can't take at least one kill with AWP, man.
La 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 la. Amına kodumun çocuğu seni.
Close.
Just stay. Wait.
Gelecek bence midden.
Care behind.
Imposter killed.
No. Cypher.
Turret out.
I got the. You have spike sova.
Kitchen, kitchen, Jack.
Neyse A'yı aldım, açılamaz.
One mid here.
Where's snow?
I got your band, you can go.
Kitchen also.
Yeah, kitchen.
Enemy
One more, one more.
Okay.
A is clear.
Placing sentry.
CT'de mi? Helal lan.
Good job, sir.
Nice.
Elbow. Helal lan sana.
Thanks kanka.
Two on A. Cypher breach on A.
Salaktan C'ye gidiyorum.
Enemy remaining.
A'ya. Can you pick? Okay.
B B B B.
Arkamdan bıçak yiyeceğim ki. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Hayır, nasıl çıkacağım?
Son of bitch.
Sus lan.
Mute'da geç ya Ferit hiç.
Go ahead, son of bitch. Go, go, go ahead. You fucking dog.
Arkandayım.
Watch me, watch me. I fuck your mom, man. I fuck your mom. You see your mom? I fuck it.
I can whatever I want. Shut the fuck up. Ne? Beni nasıl vurdu oğlum? Heaven da geliyor. Heaven da geliyor.
Ortadalar duruyorlar.
Solun geliyor.
Oy! Dönüş gördünüz mü?
Helal. O da orada.
Kırdılar kanka benim kameramı.
Heyecan yaptı ya.
What? Ya bırak hadi oradan.
Ya amına koydum hilecisi ya.
Banlandık kanks.
Guys, I have B, I think.
Oh my god man, hold up, what the fuck man.
Ediyor bu arada beyler. Işık aşırı fazla ediyor. İşte saçım normalde böyle. Bu ışıktan mesela çok amcası kurban.
Abimin kemikleri kırıldı.
Yalan söyleme lan. Yavşak. Amına koydum beledine bak. Abimin kemikleri kırıldı diyor. Sikmiş dövücü. Bundan ciddi sandım. Seni döverim ha. Amına koydum beledi.
Long.
O ne oğlum? Onunu sikeyim.
Gidin çözün ya. Hadi aranızı kamına.
Beni bak oynatacaklar.
Ulan yalandan da bela attın ya lan.
Ha, yalandan 5 adam vurdum yani. Yalandan 5 adam vurdum yani. Ben silah bile almıyorum, oynamıyorum. Gidin kendiniz oynayın. Yeter benim oynadığım.
Yok yok hayır hayır Gel.
Yok. Killjoy'un arasına bir kere söversen oynarım lan Seç.
Ha?
Killjoy'un arasına bir kere söv, bir bela daha atacağım.
Kanka.
One HP raise. Oh my god, Dr. Taco. Is this Fortnite? Hello?
Tak. Tak.
One enemy remaining.
Gelme orospu çocuğu.
The ATD. Eyvallah baba.
Don't be.
Yük kalmadı.
Evet.
Böcek.
İşareti burada. Dolduruyorum.
Dostlarımı yok et.
Ay!
Kill my allies.
Die.
Almadık lan.
Vallahi önden aldınız. Arkada geliyor abi.
Drone geliyor ya.
Tamam, ben kendimi gösterdim buraya.
Last player standing.
Ananı
One enemy remaining.
Helal.
Aldım keyfi değil mi Ercan?
Helal.
Ew.
Yikes. Party's over.
Chill, chill. It's
One enemy remaining.
Blocking sight.
Holy moly.
Sauna time.
Kanka ama pikleyin ya, çok bekliyorsunuz ya.
Ananı sikeyim.
Döner ya. Ya abicim geri gelsene.
B hepsi B hepsi B hepsi B.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Al beni.
Kimi bulur ki, ne alaka ya?
Short girdi. Oy oy.
Spike down A.
Yok ettin Esra.
Onu da vur. Helal.
Ulan çocuk bana oynamasaymış keşke de.